Sabahattin dönmüş.
Hepinizin muhteşem hayatı vardı. Ben zehir ettim, ben mahvettim değil mi? Yardım getireceğim sana. Yeter! Lan! Lan kötü düştü ya.
Kusursuz gezmiyor değil mi sen?
Yok vallahi babaanne, altı saatte bir tazeliyorum. Ne haber Ferhat?
Besmele çekip sağ ayağınla giriyorsun her yere.
Aha, türbe gibi geziyorum ama...
Yan tarafımız masaj salonu, öbür tarafımız seks shop. Ama olumlu bak yine de ya, iyi düşünmeye çalış.
Bizi de sikebilirler. Nasıl üretiyor o? Her üretiyor.
Büyük açtık İzzet. Rabbim tabağı boş göndermez oğlum. Karşına öyle şeyler çıkarır ki.
Bu sepette otuz tane yumurta var. yirmi dokuz tanesi haşlanmış, sadece bir tanesi çiğ. <laughs> Kimsin sen ya?
Sebahattin ben.
Ben de Yaprak.
Bir kızla buluşacağım oğlum. Aşık oldum lan. Vay, öpüşmeli buluşma yani.
Sever misin şiir?
Üşürüm o ıssız gülüşten. Yeni geldim dikişten. Beni pavyona alıştıran senin yavşak enişten.
Kimin bedduasını aldıysan götün götün yanaşacaksın, hepsini affettireceksin kendini. Yoksa bir ömür iflah olmazsın.
Sabahattin, kaçmayın lan! Nereden tanıyorum ben seni?
Çukur'a attın ya. Nasıl yani?
Hop. Oğlum yolda top oynama, araba çarpar. Az kenarda dik. Ah, içimde kanser olacağına kıçımda konser olsun diye.
Yok canım, deri kaplamadan geldi.
Bırak tabii tabii. Yapıştır!
Gerizekalı!
Ziyaretinizin esbab-ı mucibesi nedir?
Ben birinin ahını aldım hocam.
Ulan çevrem zayıf dedim. Telefon hakkı için bir isim istedim. Orospu numarası vermişim poş!
Vizite iki yüz T L kocacığım.
Allah belanı versin Sabahattin. Meryem halen taş gibi ha. Parmaklarını filan emerim.
Ulan seni affedenin de seni affedecek olanın da!
Hayat bir sınavdır çocuklar. İlk soruyu bilmiyorsan bildiğin sorudan başla.
Ne istiyorsunuz abi buna?
At yarışı mı oynuyor bu yaşta?
Şişt lan gel buraya lan. Ne oynuyorsun sen? At yarışı mı oynuyorsun? Şunu oynadığını anam baban görse kahrından ölür be. Esmerim çim pistte sıçar abisi. Burada mis gibi tepecik güzeli var. Ona basacaksın ya. Okeyde ara taş, ganyan'da kara taş.